Değerli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu dersimizde konu anlatımı kitabımızdan Kaynak İşlerinde İş Sağlığı Güvenliği konusunu sizlere aktaracağım. Öncelikle bu konu hakkında çok fazla ön yargı var. Bu ön yargınızı bu videoyla kırmak istiyorum. Arkadaşlar, kaynak çeşitleri baktığınız zaman oldukça az. Aslında normal hayatımızda fazla, ancak sınavda üstüne durulan kısımlar az olduğu için biz bazı kısımların anahtar kelimeleriyle işleyip geçtiğimizde aklınızda kalacaktır. Şimdi bu videoyu izleyen arkadaşlarım varsa bilgisayarlarından izlesinler. Çünkü bazı kare kodlar okutmanızı isteyeceğim. Burada bakın kare kodlar var. Bu kare kodları okutarak videolar izleteceğim size. O yüzden bir yandan bilgisayarınızdan devam ederken video, bir yandan da telefonunuzdan okutarak videoyu izleyebilirsiniz. Kaynak işlerinde gözünüzde canlanması açısından video izlemek çok önemlidir. Bu konuyu dinledikten sonra, dinlerken aynı zamanda kare kodu okuyup işlemin nasıl yapıldığını gördüğünüzde daha çok aklınıza kalacaktır. Hem normal hayatımızda da bunlarla karşılaşacağımız için bunların çalışma mekanizmasını bilmemizde fayda var. Şimdi ilk olarak arkadaşlar son Aralık sınavında oksigaz kaynağı ile ilgili karşımıza soru geldi. Ondan önceki sınavda da gelmişti. Yine elektrot ark kaynağını işleyeceğiz. Gazaltı kaynağı ile ilgili geçmiş yıllarda soru var. TIG kaynağı ile ilgili geçmiş yıllarda soru var. Ve burada bazı kaynaklar da var. Onları da bakacağız. Şimdi ilk olarak oksigaz kaynağı ile başlıyorum. Oksigaz kaynağı arkadaşlar elektrik kullanılmadan yapılan bir kaynak çeşidi. Adının üzerinde de oksigaz, yani oksijenle bir gazın birleşimiyle oluşan bir kaynak çeşidi. Bu gazlar LPG olabilir, asetilen, propan, bütan ve benzeri gazlar olabiliyor. Genellikle LPG veya asetilen kullanılıyor. Bunları da zaten burada söyledik. Şimdi burada ben size önemli bir bilgi vereceğim. Aşağıda da hem göstereceğim. İşte oksigaz kaynağı dediğimiz, aslında bu da oksiasetilen kaynağı. Bu kaynakta arkadaşlar bakın, oksijen tüpünün renginin mavi renkli olduğunu görüyorsunuz. Asetilen tüpünün renginin de sarı renkli olduğunu görüyorsunuz. Burası bizim için önemlidir.
Yine bakın başlıklarında regülatör dediğimiz manometreler görüyorsunuz. Buradan hortumlar aracılığıyla üflece geliyor ve üfleçten kaynak çeşidimiz yapılabiliyor. İşleyiş bakımından arkadaşlar bakın bu kare kodu okutarak lütfen şu an oksigaz kaynağının, oksiasetilen gaz kaynağının nasıl çalıştığını prensip olarak bakınız, izleyiniz. Aklınızda kalacaktır. Şimdi oksijen gazı bu kaynak çeşidinde yakıcı gaz olarak kullanılır. Yakıcı. Asetilen gazı ise yanıcı olarak kullanılır. Bunu bilelim. Çıkmış sorularda çünkü karşımıza geldi. Oksijen yakıcı bir gaz olarak kullanılıyor. Asetilen gazı ise yanıcı. Nasıl oluyor bu iş? Buradaki çalışma prensibini izlediğinizde göreceksiniz nasıl olduğunu. Kaynak işleminden önce iki gaz tüplerden gelen borular vasıtasıyla şaloma, tutamak ve hamlaç ya da bunlarla ilgili şöyle şu üçüsünü alalım. Şaloma dediğimiz gelir ve üfleçte birleşiyor. Asetilen gazı kaşık çakmak vasıtasıyla yakılarak oksijen verilir ve dışarıya püskürtülür. Bu kaynak türü yapılırken oksijen gazına yağ temas etmemesi gerekir. Arkadaşlar özellikle oksijen yağ teması diye yazarsanız YouTube'dan nasıl bir patlama meydana geldiğini göreceksiniz. İş yerinizde de mutlaka sahada da özellikle oksijen tüpü kullanılan yerlerde yağ temasından kesinlikle ve kesinlikle kaçınmamız gerekir. Çalışanlar için de bunu videolarla, uygulamalarla anlatmamız gerekir. Çok önemlidir. Kesinlikle oksijene yağ teması olmaması gerekiyor. Bu da hem sınav bilgisi gelirse ki gelmesi muhtemel de olabilir. Ancak saha bilgisi olarak bunu mutlaka aklımızda tutalım. Elektrot ark kaynağı elektrik akımına bağlı çanta tipi amper ayarlı kaynak makinesi kullanılır. Tükenen bir elektrot vardır. Neden tükenen demiş arkadaşlar? Şimdi elektrotlar kullanıyoruz biz kaynak yaparken. Bakın gazaltı kaynağında da biz tükenen bir elektrot diyeceğiz. Ancak TIG kaynağında tükenmeyen bir elektrot diyeceğiz. O zaman özellik bakımından bu elektrotun hangisine tükeniyor, hangisine tükenmiyor vesaire aklımızda kalması lazım. Yine bu kare kodu okutarak arkadaşlar bu kaynağın nasıl çalıştığını mutlaka izleyiniz diyorum.
Tamam. Elektrik akımına bağlı çanta tipi amper ayarlı kaynak makinesi olarak kullanılıyor. Tükenen bir elektrot kullanılıyor. Yine kaynak işleriyle ilgili buradaki kare kodu okutarak bu videoyu mutlaka ve mutlaka izleyin. Nasıl çalışıyor bakın. Gazaltı, MIG ve MAG kaynakları. Elektrik bağlantılı arkadaşlar bu da. Buradaki elektrot ark kaynağı da elektrik akımına bağlı bakın. TIG kaynağı da elektrik ile çalışıyor. Oksigaz kaynağı gaz ile çalışıyor. Bu da farklarından bir tanesi. Şimdi gazaltı MIG MAG kaynağı nedir? MIG nedir? MAG nedir? Bir tanesi arkadaşlar inert gaz olarak bilinecek. Bir tanesi de aktif gaz olarak bilinecek. Bizim inert gaz dediğimiz soy gaz ile yapılan kaynak çeşidi. Aktif gaz dediğimiz karbondioksit ile yapılan kaynak çeşidi. Tamam mıyız? Bu gaz kaynağında tükenen bir elektrot var ve iş parçası arasında oluşan arkla yapılan bir kaynak yöntemi. Havanın zararlı etkilerinden ve elektrotun korozyona maruziyetinden korunmak için kaynak torcundan kaynak bölgesine soy gaz dediğimiz helyum veya argon püskürtülecek. Gazları püskürtülecek. Tamam mı? Gazaltı kaynağı dediğimiz helyum ve argon gazlarını kullanıyoruz soy gazlarda. Soy gaz dediğimiz işte MIG kaynağında biz helyum ve argon gazlarını kullanıyoruz. Yine bu yöntemle ilgili kare kodu da mutlaka okutunuz. TIG kaynağına geçiyorum. TIG kaynağı tungsten inert gaz olarak bilinir. Tükenmeyen bir elektrottan bahsetmiştik burada. İşte o tükenmeyen elektrot adından da geldiği üzere tungsten elektrot olarak bilinir arkadaşlar. Bunlar çıkmış sorularda vardır özellikleri. Mutlaka bilelim. Bu kaynak çeşidinin bir diğer ismi de arkadaşlar argon kaynağı olarak bilinir. Argon. Bunu da mutlaka bilelim. Argon kaynağı. Tamam. Yine elektrot, kaynak banyosu, ark ve iş parçalarının kaynağa yakın bölgeleri atmosferin zararlı etkilerinden kaynak torcudan gelen gaz veya karışım gazlar tarafından korunur denmiş. Gaz kaynak bölgesini tam olarak koruyabilmeli. Aksi halde çok küçük bir hava giriş dahi kaynak metalinde hataya neden olur denmiş. Neden gaz kullanıldığını da burada söylemiş. TIG kaynağı argon kaynağı olarak bileceğiz. Argon aynı zamanda gazaltı kaynağında da kullanıldığını bileceğiz. Gazaltı kaynağında, MIG kaynağında daha doğrusu helyum ve argon kullanıldığını, MAG'da da karbondioksit gibi aktif gazlar kullanıldığını bileceğiz. Toz altı kaynağımız var. Toz altı nedir? Fotoğrafta da gördüğünüz üzere tozun altından yapılan, özellikle nükleer enerji tesislerinde, kimya endüstrisinde geniş uygulama alanına sahip otomatik bir kaynak yöntemi.
Bir makine üzerinden sistemli bir şekilde yazılım vasıtasıyla tozun altına yapılan bir kaynak çeşidi arkadaşlar. Punta kaynağı nedir? Çok basit bir şekilde anlatayım. Bakın bakır levhalar görüyorsunuz burada. İki metal levhayı şöyle alıyorsunuz arkadaşlar. Üst üste bindiriyorsunuz. Ondan sonra bir aşağıdan bir yukarıdan bir aşağıdan bastığınızda buraya bir punta atmış oluyorsunuz. Açıkçası bu şekilde ince ve aynı kalınlıkta yumuşak saç plakalarını birbirine ilave metal olmadan yapılan kaynak türü. Tamam, bu şekildedir. Yine elektrik akımına bağlıdır. Punta kaynağı da budur. Su altı kaynağı adı üstünde genellikle liman inşaatı ve onarımlarda, köprü ayaklarının yapımında, kanal havuzlarının inşaatında, gemi ve denizaltıların onarımlarında, su altında boru hatlarının bağlantı yerlerinin yapım ve onarım gibi yerlerde su altı kaynağı uygulanır. Bu tür kaynak tamamen ıslak ortamda ve su içinde ancak noktasal olarak sudan korunmuş yerlerde ya da yine su içinde kuru ortamda ve yüksek basınç altında yapılır. Kaynak işlemleri sırasında hangi tehlikeler oluşur? Görselle baktığımızda birincisi arkadaşlar radyasyonu görüyoruz bakın. Bir ışın var burada. Bir ışın yanıyor. Bu ışınlar da arkadaşlar kaynak işleri yapılırken %15'i ortama yayılıyor. Bu yayılımın %60'ı kızılötesi, infrared ışınlar, %10'u da mor ötesi ultraviyole ışınlar olarak yayılıyor. Radyasyonu görüyoruz burada net bir şekilde. Bakın burada bir buhar görüyorsunuz. Buhar. Bir hava kirliliği söz konusu. Doğru mu? Elektrikle bir çalışma yapılıyor mu kaynaklarda? Evet, elektrik bağlantısı olabiliyor. Peki kaynak yaparken bir gürültü çıkıyor mu? Evet, gürültümüz var. Peki patlama meydana gelebilir mi? Evet, oksijen tüplerini yağla temasını ettirdiğiniz zaman patlama meydana gelebilir. Yine yüksek sıcaklıklarda yangın meydana gelebilir diyoruz. Arkadaşlar kullanılan tüplere de baktığımızda asetilen tüpünün sarı renkli olduğunu, oksijen tüpünün mavi renkli olduğunu söylemiştik. Helyum ve argon gazlarından da bahsettik. Argon gazı açık mavi olarak bilelim. Helyumun da kahverengi olduğunu bilelim. Yine karbondioksit gazının gri, yanıcı gazların hidrojen örnek olarak verdiğimizde kırmızı, azotun ise yeşil renkli olduğunu bilelim arkadaşlar.